Arkadaşlar, bu videoda YouTuber'ların videolarını paylaşıyorum. Bölüm 2'deyiz. Bu videoda İmparator YTB'nin videosunu paylaşacağım. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyundaki en çok hasar vuran kişiye dönüşüyorum. Ama bunu maalesef cezalı bir şekilde yapıyorum. Hedefimiz arkadaşlar toplamda 5 kere en çok hasar vuran kişi olmak ve arkadaşlar toplamda 5 kere maçı kazanmak. Ama arkadaşlar her en çok hasarı ben vuramadığımda ve her kaybettiğimizde dükkandan bir tane arkadaşlar teklif satın alacağız. Ve korkarak da arkadaşlar sağa doğru kaydırıyorum. Şu cezaların fiyatına bakar mısınız? 820 TL, 600 TL, 440 TL. Bugün arkadaşlar her girdiğim maçta en çok hasarı vuran kişi ben olmam lazım. Ve bu arada şimdi üçlü hesaplaşma falan gireceğiz ya. İkinci olursa kazanmış sayılmayacağız. Bizim arkadaşlar bu videoda sadece birinci olmamız lazım. Vallahi var ya çok korkuyorum. İlk olarak arkadaşlar burada gördüğünüz Crow'la başlayacağım ve bunu maalesef ve maalesef rastgele oyuncularla yapacağız. Evet. Bugün arkadaşlar vallahi bu videoyu çekerken birazcık korkuyorum. Ama bugün hedefimiz arkadaşlar oyundaki en çok hasar vuran karakteri bulmak. Ama arkadaşlar içimden bir ses de diyor ki bence oyundaki en çok hasar vuran karakter yoktur. Oyundaki arkadaşlar en çok hasar vuran oyuncu vardır diyorum. O kişi de ben olmaya çalışacağım. Vallahi Crow bak sen de bir maç kazanalım, seni büyük kupaya benim içim bir rahatlasın. Arkadaşlar korkaraktan şöyle oynayıp basıyorum ve ilk maçımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar bak bir şey söyleyebilirim. İlk başta oh karşı İmparator Bayram gelmiş. Arkadaşlar bir dakika kafam karıştı. Oğlum bizim takım neden Poco var? Bizim takıma neden Poco geldi arkadaşlar ya? Neyse karşı İmparator Bayram kardeşimiz gelmiş. Bir de Kit oynuyor. Belki Bayram bizi tanırsa falan arkadaşlar maçı kazandırabilir. Durun durun. Bizim oğlum ölmeyin. Daha ilk maçtan ölmeyin. Gel buraya Poco gel. Adam Poco oynuyor. Colt'a saldırıyor. Vay yiğidim vay. Ben de arkadaşlar buradan kardeşlerime azıcık destek oluyorum. Amacımız bizim burada hasar vurmak. Şurada geleceğiyle falan yapışıyoruz. Oh vallahi Poco ile beraber arkadaşlar bir takımı yok ediyoruz. Aslanım Poco. He, oğlum maşallah dediğimiz 2 dakika yaşamadı. Arkadaşlar altta da aha burada da Ronaldo kardeşimiz varmış. Arkadaşlar birazcık sıkıntıdayız. Farkında mısınız? Bizim takımdakiler sürekli ölüp ölüp duruyor. Bu arada acaba İmparator Bayram kardeşimiz nerelerde? Bu arada şaka maka arkadaşlar yavaş yavaş bayağı da hasar vurmaya da başladım. Aha bak bunları buradan kısılıyor. Arkadaşlar buradan yapıştırmamız lazım. Oo koltuğa birazcık daha vurdum. Böyle vura vura ultiyi doldurmam lazım. Adam kudurdu, Colt kudurdu. Arkadaşlar şu koltuğu takımı bir öldürebilsek. Vur Leon, aslan parçası Leon. Vur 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 vur. Arkadaşlar çarşı pazar karıştı. Üstüne atlamıyorum, üstüne atlamıyorum. Burada garantici bir şekilde oynamam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar İmparator kudurdu, İmparator çıldırdı. Bir tane Edgar'ı vurdum. Yemin ediyorum delirtiyorum arkadaşlar. Rakipleri delirtiyorum. Hiper şarj bastım. Burada Penny'nin yanına doğru gidiyorum. Şu Penny'yi bir tane yapıştırdım. Penny'yi de öldürdüm. Yemin ediyorum ilk başta galiba en çok hasar vuran kişi ben olacağım. Burada birim var. Aa, taret varmış.
Arkadaşlar İmparator Bayram orada. İmparator Bayram. İmparator Bayram benim. İmparator Bayram. İmparator Bayram ölme. <laughs> Ben öldürdüm yanlışlıkla. <laughs> Vallahi İmparator Bayram kardeşim, kusura bakma. Arkadaşlar var ya, ben bu çakalları tek başıma öldürürüm. Herkes iyi yesin. Edgar bana atlayınca arkadaşlar ben de gideceğim, buradaki Poco'ya doğru atlayacağım. Vallahi şu an doğru oynamamız lazım. Eğer böyle oynarsak maçı kesin kazanırız. Arkadaşlar atlamayı gerçekleştirdim ben. Oy! <laughs> İmparator 17 yüklü İmparator. Arkadaşlar 77 bin vurdum. En çok hasar vuran kişi ben oldum. Şöyle bir. Ben ne dedim arkadaşlar? Bugün girdiğim maçlarda yok edeceğim ve en çok hasar vuran ben olacağım dedim. Oh vallahi var ya, maç bayağı güzeldi. Şöyle arkadaşlar günlük hediyemizi açalım. Bence var ya bu birincinin üstüne bunu efsaneviye dönüşmesi lazım. Yazıklar olsun. Bakalım ne verecek? 50 altın. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar Chrome'u da sonunda gördüğünüz gibi 1009 kupaya kadar çıkarttım. Şimdi 1000 kupa yapamadığımız başka arkadaşlara bakalım bakalım karakterler var mı? Vallahi var ya arkadaşlar, takımı böyle dagmak gelecek diye çok korkuyorum. Yani bugün çok böyle akıllı karakterler almamız lazım. Ben şimdi burada Brock almak istiyorum. Çünkü Brock'un da 1000 kupa olmasına çok az kalmış. En çok hasar vuran kişi ben olduğum için arkadaşlar kendime dönüştüm. Yani burada istediğim karakteri alabilirim. Şöyle bir 4 kere daha birinci olmamız lazım ve arkadaşlar en çok hasar vuran kişi olmamız lazım. Oynaya bastım. Arkadaşlar var ya, bir önceki maçtan sonra şu an içimdeki canavarı dışarı çıkarttım. Takıma Jackie ile Mandy gelmiş. Valla Mandy iyi oynarsa en çok hasarı vurabilir ve bizi ceza aldırabilir ya. Neyse neyse, bugün arkadaşlar harbiden kendime bayağı güveniyorum. İçimdeki canavarı harbiden dışarı salacağım. Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerimiz önde önden gidiyor. Evet, burada kim var? Dynamike var. Oğlum Jackie gir gir, şu yükleri alalım. Şu yükleri alırsak maçı kesin. Jackie geldim oğlum, geldim. Ben seni yalnız bırakır mıyım aslan parçası? Al o yükü de Jackie, aslanım Jackie. Sonunda arkadaşlar takıma güzel bir kardeşimiz geldi. Oo Jackie'ye bak. Oğlum bizim takım çok hasar vuracak. Bizim takım çok hasar vuracak. Ceza çekeceğim. Arkadaşlar dur dur, ceza çekmemem lazım. Oğlum öldürmeyin birbirinizi. Ben geliyorum. Bekle bekle bekle. Burada kim var? Bu kim? Lola. Arkadaşlar ben bunları tek başıma öldürürüm. Ben şu an kendime güveniyorum. Ben bunları tek başıma öldüreceğim düşünüyorum. Sütüye şöyle bir tane yapıştırdım. Oh bak bak bak. Şu an çıldırttım yemin ediyorum. Bayağı vurdum. Evet şu an bayağı bir kıyasaya kapışma sürüyor burada arkadaşlar. Şu Lola'yı inceden Lola neredesin aslanım?
Kaç dakika ya?
Bir tane yapıştırayım sana.
31 dakika mı?
Arkadaşlar ben burada tek başıma kalacağım gibi hissettim. Dur bakalım. Aha ulti doldu. Şöyle ultiyi bastırın gideceğim.
Arkadaşlar vallahi ben 32 dakika izleyemem. O yüzden bu böyle 10 dakika falan izleyelim. Bu video bitsin ya. Çokmuş bu. 32 dakika.
Doğru vuruyorum. Oh Emzi burada patates ettik.
Şimdi kaç
Gel kardeşim. Allah arkadaşlar nereye düştüm? Nereye düştüm? Nereye düştüm? Ben öldüm. En çok hasarı ben vuramayacağım. Bizim Jackie çok iyi oynuyor. Bizim Jackie öldü. Ölme sakın ölme sakın ölme, ceza çekeceğim. Sakın ölme, kaç. Ben de kardeşim gözünü seveyim kaç. O Jackie o seni öldürecek. O seni öldürecek. Sen onu öldüremezsin. Sen onu kaç.
Oh tamam, doğdum. Arkadaşlar burada bir şekilde maçı kazanmamız lazım ve en çok hasar vuran olmamız lazım da. Vallahi var ya, Jackie yemin ediyorum 40 yılda bir bizim takımımıza geliyor, o da iyi oynuyor tuttu. Ulti vallahi yapıştırdım şöyle arkadaşlar. Oh bayağı vurdum onu. Of of, çıldırttık çıldırttık. Bu arada Jackie harbiden iyi oynuyor, helal olsun. Şimdi alt tarafımızda arkadaşlar Lola var. Oğlum bu adamın kaç yükü var böyle? Şöyle hiper artı ultiyi bastım. Hiper artı ultiyi tekrar bastım arkadaşlar. Benim hareketlere bak, benim hareketleri gördünüz mü? Benim hareketleri görenler yoruma yazsın. İmparator. Oy bak Dynamite'ı nasıl tahmin ettim. Dynamite'ı da nasıl tahmin ettim? Şu an oy bunu da öldürdüm. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben bu videoda ne yapıyorum? Ben bu videoda ne yapıyorum?
Burada ne yapıyorum?
7'ye 1 oynadım. 67.887 vurdum. Ben çıldırtırım dedim mi demedim. Tekrar tebriklere bastım. Toplamda arkadaşlar 3 kere daha böyle mükemmel bir performans sergileyebilirsek videoyu cezasız bitirebiliyorum. Şöyle ikinci günlük zaferimizi açıyoruz. Hadi bakalım, bak bu sefer harbiden bir şey hak ettim. Ben kredi ver, buradan uzaylı olayım. Evet, tekrardan 200 altın. Sanki hiç altınımız yok ya. Arkadaşlar vallahi yine kazandık. Gördünüz ya, Brock'ta 1007 kupa oldu. Videonun başında söylediğim sözü hatırlıyor musunuz? Ben demiştim ki arkadaşlar en çok hasar vuran karakter yoktur, en çok hasar vuran oyuncu vardır demiştim. Bu maçta vallahi mükemmel oynadık. Şimdi 1000 kupa yakın başka hangi karakterimiz var bakalım bakalım. Arkadaşlar burada Dynamike var da vallahi bir tık Dynamike'den korkuyorum biliyor musun? Sanki Dynamike oynarsa bir sıkıntılar çıkacak gibi hissediyorum da. Yok arkadaşlar yok, sıkıntı yok. Ben bugün her maçı kazanacağım. Şuradan zıp zıpla girmeyelim, patlayıcıya girelim. Vallahi her şeyim şu an mükemmel duruyor. Eğer var ya Dynamike'de bunu yaparsam kendimle gurur duyacağım. Evet bu sefer takımımıza arkadaşlar Fang gelmiş, Lumi gelmiş. Vallahi yine bizim takım yine güzel olmuş gibi. Ha. İlk Poco'dan sonra arkadaşlar Fang'in falan gelmesi beni vallahi mutlu ediyor. Şimdi burada arkadaşlar bazı takım var. Şöyle bazın geçiş yere vurdum. Of, İmparator bazı burada tuttu. İki tane yapıştırdım bazı. Hayır ölüyorum. Şöyle bir tane daha vurdum. Oğlum öldüreceğiz öldüreceğiz öldüreceğiz. Gel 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 kardeşim gel. Bir tane daha yapıştırdım. Şöyle bir. Şimdi arkadaşlar Baz kardeşimizin gideceği yerleri. Gel Fang gel. Sen beni koru, ben bunu öldüreceğim. Fang. Sen beni koru aslanım. Sen beni koru, ben bunları öldüreceğim. Vallahi ben bunları öldüreceğim. Gel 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 gel. Aha Fang beni koru dedi. Fang beni koru Fang. Fang beni koru, Fang beni koru. Adam benden 200 metre öteye kaçıyor sanki ben düşmanıyım gibi. Evet bizim takımın hepsi öldü. Oğlum. <laughs> Bir dakika dayanamadınız mı? Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ben ne dedim? Dynamike almayayım dedim. Bir sıkıntı çıkacak dedim. Arkadaşlar ya şimdi maalesef buradan teklif alacağız da ben ilk sol taraftan doğru ilerleyeceğim ya. Ben burada ilk olarak Ay Lotus'u Willow'u alacağım. Bu arada bunun teklif zincirinde gördüğünüz gibi Kaos Mouse var, efsane falan var. Ben arkadaşlar elmas çekip geliyorum. Lütfen videoyu beğenip beni desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlar toplama şekilde bayağı bir elmas çektim. İnşallah bu elmaslar bize yeter de. Oğlum Ben arkadaşlar kaybettim ya, şu an bilincim yok oldu. Bak şimdi ben size ne göstereceğim. Şu elmaslar bir gelsin. Gördüğünüz gibi 311 elmasımız oldu da. Ben neden arkadaşlar direkt bu cezayı çektim? Keşke gidip önce buradaki elmasları alsaydım. Bir daha kaybedince buradakileri alsaydım. Ben niye böyle bir hata yaptım? Yemin ediyorum var ya, mantık falan kalmadı şu anda. Bu arada arkada gördüğünüz gibi Spike var arkadaşlar. Videoyu izliyor herhalde. Neyse şöyle 150 elmasımızı basıyoruz ve Ay Lotusu vlogumuz hayırlı uğurlu olsun. Vallahi güzel bir kostüm yapmışlar. Bence vlogun da güzel bir kostüm yoktu. Bunun gelmesi güzel olmuş. Hatta bunları şimdi seçeceğim. Evet, buradan bir tane de arkadaşlar oyuncu simgesi verdi. Bir tane sprey verdi. Evet, şimdi 3 tane rastgele sıradığımız var. Bu arada uzaylıya harbiden diyorum çok az kaldı. Bu ay arkadaşlar galiba olacağız gibi hissediyorum. Ama bunlardan güzel hediye vermesi lazım. Eğer böyle ender vermeye devam ederse değil bu ay bu yıl bile olamayız belki. Neyse mecburen şu zinciri arkadaşlar hepsini satın alacağız. Burada bir tane efsane sıradığımız var. Hadi bakalım, senden 1000 kredi istiyorum arkadaşlar. Burayı izleyen herkes tahminini yazsın. Sizce ne çıkacak? Ben diyorum ki buradan 500 altın ya da 1000 altın falan verecek. Beni kudurtacak diyorum. Kredi çıkarsa ben zirvede bırakırım herhalde. Hadi. Evet, Sprout'un fotosentezini verdi. <laughs> Vallahi ben bir şey demiyorum. Neyse şuradan 49 elması arkadaşlar 2500 altınımızı alıyoruz. 3 tane kaos hediyemiz var. Şimdi 3 tane kaos hediyesi açacağız. Bari bunlardan ultraya multraya dönüş. Evet, şu an dönüşte. Şu an dönüştü, bak kredi çıktı. Yok ya, ben bunlardan bir şey çıkacağını düşünüyorum. Bunun böyle dönüşüne bakmayın arkadaşlar. Bu bir şey vermeyecek. Bak vermeyecek oğlum, vermeyecek. Arkadaşlar vermeyecek. Oha verdi. Vallahi verdi. Bir kredi verdi. Arkadaşlar şuna bakın. Uzaylıya yemin ediyorum adım adım gidiyoruz. Hadi bir tane daha verir misin? Bir tane daha verir misin? Vermezsin değil mi? <laughs> Vermezsin değil mi? Çakal seni, vermezsin. Arkadaşlar vallahi var ya mutlu oldum ben. Yemin ediyorum mutlu oldum. Oh bu dakika, burada ücretsiz hediyelerimiz varmış. Bunları da açalım. Bugün krediye doymak istiyorum ya. Şu uzaylıyı arkadaşlar bir gönül rahatlığı bir görmek istiyorum artık. Evet, bundan bir şey çıkmadı. Şöyle güç puanımızı alalım. Ve son galiba bu beleş olması lazım. Aynen. Şimdi son beleş kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Senden güzel miktarda kredi bekliyorum. Evet, tekrardan 5 yazdı ve 50 mücevher. Yok, bundan kredi vermedi. Arkadaşlar galiba biz böyle gidersek uzaylıya ulaşacağız ya. Baksana şurada çok az bir şey kaldı. Bu arada bir önceki maçta en çok hasar vuran kişi ben olduğu için tekrardan istediğim karaktere dönüşeceğim. Arkadaşlar ya vallahi var ya şu an yemin ediyorum gözüm felaket korktu. Şu an nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Ne alırsam alayım biz maçı kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Bu normal mi acaba?
Arkadaşlar bence bu kadar yeter ya. Çünkü 32 dakika izlemek istemiyorum. Çok zamanımı alır. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.